Hayırdır sabahın ikisinde? Alo. Ne? Nasıl? Hayır, hayır. Ben geliyorum.
Oh, Allah'ım nefes alamıyorum. Oh. Hayırdır inşallah. Nereye gidiyor bu bu saatte? Oh. Züleyha? Demir aceleyle nereye gitti öyle?
Karakola gitti. Arkadaşı kaza yapmış.
Hangi arkadaşı?
Nikah şahidi olan.
Cengaver. Böyle bir gecede Cengaver'i kurtarmak Demir'e mi kalmış? Her şey yolunda mı? Hadi toparla artık kendini. Her şey yoluna girecek.
Ben Yılmaz'ı ihanet ettim.
Sen Yılmaz'ı ölümden kurtardın. Bunu unutma.
Ya ne yaptınız kardeşim ya? Tamam suçluyuz anladık. Ama yok muydu çağıracak başka adam?
Ya babandan vukuatlısın ya Cengaver Bey.
E vukuatlıyım ne olmuş? Ama bu adam bu gece evlendi ya. Evlendi yapılır mı?
Ya tamam önemli değil hadi. Komutanım sağ ol, sağ ol.
Ya, ya Demir iş mi şimdi bu? Sanki bilmiyorlar mı senin evlendiğini?
Ulan hem suçlusun hem güçlü. Zil zurna sarhoş araba kullanıyorsun. Kaza yapıyorsun bir de üstüne münakaşa ediyorsun be.
Ben mi yapmışım?
Of Cengaver yürü yürü.
Ya Demir.
Geç.
Ya tamam ben bırak inerim bırak.
Allah.
Ne yaptım ben ya? Demir. Demir.
Hı. Sus Cengaver, sus. Züleyha. Canım.
Demledin mi çayı Saniye abla?
Demledim demledim. Sen onu bırak tepsiye hazırla.
Gaffur abi nerede?
Uyuyor. Geberesice. İşte işte zıbardı. Kız o dün gece ne yaptı öyle? Ay oynaya oynaya bir hal oldu, fitil etti beni. Sanki kendi düğünü ha.
Yenge öyle deme şimdi. Beyimizin düğünüydü.
Ya beyimizse beyimiz halay çekmedi diye kapıya mı koyacaktı Demir beyimiz onu? Fadik, büyük hanım çay bekliyor. Haydi bir de onu sıçratma şimdi üstümüze. Anacığım biraz çabuk, hadi. Uyuşuklar ya.
Buyurun.
Sağ ol kızım.
Öğlene ne pişirelim büyük hanım?
Vallahi fazla bir şey pişirmeyin kızım. Çocuklar balayına gidecek zaten. Annemle bana bir salata, bir çorba yeter.
Nereye gidiyorlarmış balayına?
Nereye gitmiyorlar ki? Bütün Avrupa'yı dolaşacaklar işte.
Balayına gidiyorlarmış.
Ne? Balayına? Hey maşallah.
Nereye gideceklermiş?
Bütün Avrupa'yı dolaşacaklarmış.
Ya Rabbi ya Resulallah. Sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Sen kenarın Dilber'in başına konan talih kuşunu görür mü? Heh, biz ayda bir kere Adana'ya inemiyoruz. Elin Avrupaları dolaşacak.
Ee felek. Kimine kavun yedirir, kimine kelek demişler. Bize de kelek düştü, ne yapacaksın?
Yok yok. Demir Bey'le Büyük Hanım çok pişman olacaklar, çok. Buraya yazıyorum saniye dediydi dersiniz. Bunlar şimdi koyunlarına yılan aldılar. E bu yılan sokmadan duracak mı? Durmaz. Sokmadan durmayacak. Bekleyin. Bekleyin ya. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Avrupa'ya gidiyormuş. Gitsin.
Hayır o değil. Bunu giymeni istiyorum.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.